Selamlar gençler. Oyun oynayarak para kazandığımız serinin bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün göstereceğim oyun sizlere altınstar Okey yeni güncellemeleri var. Haydi detaylarına geçelim. Kanalımızın ana içeriklerinden biri olan altınstar Okey'e tekrardan bakıyor olacağız. Çok güzel güncellemeleri var. Bunlardan sizlere bahsedeceğim ve hala okey oynayarak para kazanmayan arkadaşlarımız varmış. Hem de onlara bu videoda oyunun ne olduğunu tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü bu oyunu oynayarak tamamen ücretsiz bir şekilde her tur başında birkaç T L kazanabiliyorsunuz ve bir turun süresi de yaklaşık beş on dakika sürüyor. beş on dakikada bir birkaç T L kazanabiliyorsunuz ve bu dediğim gibi tamamen ücretsiz oluyor. Ücretli versiyonuna geçtiğinizde ise bu kazandığınız ücretsiz paralarla daha fazla katlayarak da devam ettirebiliyorsunuz. Yani bu açıdan altınstar Okey çok iyi arkadaşlar. Hatta şimdi lafı da uzatmayalım, oyunumuza geçelim. Açıklama kısmına oyunun gerekli linklerini bırakıyorum. altınstar Okey biz yaklaşık bir yıldır arkadaşlar kullanıyoruz, oynuyoruz, insanlarla paylaşıyoruz. Canlı yayınlarda oynuyoruz, hep birlikte oynuyoruz. Yani bir şekilde oynuyoruz biz bu oyunu ve muhtemelen siz bu videoyu izlediğinizde ya bir önceki gününde canlı yayın yapmışızdır ya da aynı günde canlı yayın yapıyor olacağız arkadaşlar. Canlı yayınlarda çok güzel çekilişlerimiz oluyor. Minimum yirmi otuz dolarlık çekilişlerimiz oluyor arkadaşlar. Herkese de beş on dolarlık hediyelerimiz bulunuyor. Hatta ilerleyen zamanda çok daha güzel çekilişlerimiz de olacak. Her çekilişte tişörttür, farklı şeylerdir, şapkadır, bu tarz şeyler de vereceğiz. Şimdi çekilişlerden de bahsettiğimize göre oyunumuza geçebiliriz. Oyunu arkadaşlar isterseniz mobilden isterseniz de bilgisayardan oynayabiliyorsunuz. Mobilden oynadığınızda kripto paranız gözükmeyebilir arkadaşlar. Çünkü mobil uygulamanın yasalarına göre de kripto para kazanmak aslında oralarda çok da yasal değil. Ancak siz mobile kayıt olduğunuzda e-postayla web sitesine de kayıt olduğunuzda o zaman işte hesabınız eşleşiyor ve mobilde ne oynarsanız oynayın hepsi bütün bakiye buraya da yansıyor. Hiçbir sorun yaşamıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi öncelikle güncellemelerden de bahsetmek istiyorum. İlk olarak gelen güncelleme Altın Star'ın kendi coin'i var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi altınstar doları arkadaşlar. Bunu artık satın alabiliyorsunuz. İsterseniz altınstar doları satın alabilirsiniz. Bunu şu anda mobilde aktif bir şekilde kullanılabiliyor. Masa üstünde ise şu anda tam aktif değil. Yakın zamanda aktif olacak. Bu tokenlerle ilerleyen zamanda yine dediğim gibi belki tişörttür, market sistemidir. O tarz şeyler de satın almada aktif olabilir arkadaşlar. Bu da sadece benim fikrim. Bu coinlerle de oyunda daha fazla oyun oynamanızı sağlıyorlar. Bir diğer gelecek olan güncelleme ise şu anda da ekranda görüyorsunuz. Tavla oyunu geliyor arkadaşlar. Şu anda ekranda görselleri koymak istiyordum ancak görseller yetişmemiş. Tavla oyunda muhtemelen birkaç ay içerisinde aktif bir şekilde kullanılabilir durumda olacak. Nasıl olacak? Şöyle size Google'dan göstereyim. İki kişinin oynayabileceği doğrudan zarları atıp tavlayı oynayabileceğimiz bir oyun olacak ve bu da yine aynı şekilde Okey'deki gibi para kazandırtacak. Ücretsiz bir şekilde girebileceğiz. Ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiz ve karşılığında ise Bitcoin kazanarak da gelirimizi arttırabileceğiz. Tavla oyunda gerçekten güzel bir seçenek sunmuş olacak bize. Daha fazla bu platformda bulunup oyun oynamamızı sağlamaya çalışıyorlar. İkinci güzel gelişme ise arkadaşlar birkaç tane daha var. İkinciyi söyleyeyim. Okey'de artık eşli bir şekilde oynayabileceğiz. Şu anda gördüğünüz gibi masa açarak dört kişiyi davet ederek oyun oynayabiliyorduk. Ancak burada tek oluyorduk. İlerleyen zamanda ise bu da yaklaşık birkaç ayı bulacaktır arkadaşlar. Bir sonraki güncellemede gelecek. Eşli bir şekilde oynayabileceğiz. Yani benim arkadaş listem var. Burada da görebilirsiniz. Yayındaki arkadaşlarımızın hepsini burada ekliyorum. Yayında birlikte oynuyoruz. Ben bunlarla eş olup eşli bir şekilde okey oynayabileceğim ve Ve birlikte parayı da kazanabileceğiz. Bunun sistemini nasıl ayarlayacaklar tam bilmiyorum ancak birimiz bile kazansak ikimize para bölüştürülecektir diye düşünüyorum. Çünkü eşli sistem bu şekilde oluyor. Bu da gerçekten güzel. Bu arada eşli sistem geldiğinde aynı zamanda turnuva sistemi de aktif olmuş olacak. Okey yüz bir, Kripto Okey yüz bir ve yanına bir seçenek daha gelecek. Turnuva seçeneği arkadaşlar. Her gün veya her hafta arkadaşlar düzenli olarak turnuvalar olacak. Bu turnuvalara katılarak da hem rütbenizi arttırabileceksiniz hem de paranızı daha fazla katlayabilme seçeneğiniz olacak. Son duyuru ise poker oyunu geliyor arkadaşlar. Poker oyunda aynı pişti gibi arkadaşlar buraya eklenecek. Şu anda pişti bakımdaymış. Zaman zaman aktif bir şekilde oynanılabilir hale geliyor. Bazen ise bakıma alıyorlar. Oyunları tabii ki de güncellemeleri gerekiyor. Aynı bu şekilde muhtemelen iki bin yirmi dördün son çeyreğinde gelecektir arkadaşlar. Poker oyunu da gelecek. İstediğimiz poker oyunlarını da buradan oynayabileceğiz. Altın Star'da bu tarzda gelişmeler mevcut. Hiç bilmeyenler için de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Okey oynayarak parayı kazanabiliyorsunuz. Hatta ekranda bir tane S S koymak istiyorum. Bu S S'te de görebileceğiniz üzere eğer birinci veya ikinci olursam oyunun bize sağladığı Bitcoin'den elde edebiliyoruz ve bu tamamen ücretsiz bir şekilde oluyor. Siz Okey yüz bire gelip buradan oyuna katıldığınızda buradan paranızı ücretsiz bir şekilde kazanabiliyorsunuz. Paranızı katladıktan sonra Kripto Okey yüz bir kısmına gelin. Burada gördüğünüz gibi bir Bitcoin ücret karşılığında buradaki masalara girerek arkadaşlar paranızı daha fazla katlayabiliyorsunuz. Ve en sonunda ise on dolar veyahut da on euro olması gerekiyor. Bu miktara geldiğinizde bakiyenizde istediğiniz cüzdanınızda çekebiliyorsunuz. Paribu olsun, KeySex olsun, herhangi bir borsada para çekim işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Altın Star'da şu anda güncellemeler bu şekilde. Dediğim gibi canlı yayınlarımız olacak. Bu canlı yayınlara da mutlaka katılın arkadaşlar. Güzel miktarda ücretsiz bir şekilde bakiyeniz oluyor. Videomuzda bu kadar. Daha fazla Altınstar videosu istiyorsanız yorumlar kısmına mutlaka yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.